Malzemenin görünümünü değiştirme, renklendirme, malzeme atama, ağırlığına bakma, ölçüm gibi özellikleri inceleyeceğiz. Öncelikle e, malzemenin görünümüyle bir başlayalım. Buradan bakın, sağ kısımdan görünümlere giriyorum. Burada örneğin herhangi bir patern. Burada paternler var. Dilerseniz bakın işte farklı seçenekleriniz var. Kumaş görünümleri, organik görünümler, cam görünümleri, işte plastik görünümleri, metal görünümleri gibi çok farklı seçenekler var burada. Örneğin şu biraz daha belirgin. Bunu kullanalım. Ne diyor? Görünümleri modele veya Feature Manager ağacına sürükleyin ve bırakın, anında düzenleme yapmak için de Alt. Evet, sürüklüyorum. Bırakıyorum. Gördüğünüz gibi malzemenin içi dışı istediğimiz şekilde desenlendirildi. Dilersek sol taraftaki özelliklerden bunun renk özelliklerini değiştirebiliriz. Daha ileri seviyede işte bunun desen ayarlarıyla oynayabiliriz. Bunların hepsi bizim elimizde. Tabi buraya baktığınızda malzemenin tamamını renklendirdi. Yok hayır, biz malzemenin tamamını değil sadece bir yüzeyi desenlendirmek veya renklendirmek istiyoruz. Bu yüzeye tıkladım. Bakın burada görünümler açıldı. Sadece bu yüzü yapmak istiyorum. Yüz olarak seçiyorum. Görünümlerden yine dokuyu seçtim. Bakın ne oldu? Sadece bu yüzü desenlendirmiş olduk. Bu yüzü değil. Örneğin buradaki ekstrüzyonu renklendirmek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi katı modeli renklendirdi. Veya biz burada body'mizin yani gövdemizin tamamını renklendirmek isteyebiliriz. Body'yi seçtim. Bakın ne yaptı? Tamamı bir gövde olarak göründüğü için tamamını renklendirmiş olduk. Az önce göstermiştim. Burada istersek şu sonraki ekstrüzyonları farklı gövdeler olarak da düzenleyebilmemiz mümkün. Örneğin bakın şu anda tüm hepsini bir gövde olarak ele aldı. Ama yok, böyle değil. Şu farklı bir gövde olsun. Hemen unsuru düzenle diyorum. Sonucu birleştir kısmını kaldırıyorum. Okeyledim. Artık şu farklı bir gövde, diğer kısım farklı bir gövde olmuş oldu. Diyorum ki görünümler, gövdeyi renklendir. Yine buradan bunu seçtiğimde bakın artık o silindirik kısım farklı bir gövde olduğu için orayı ne yapmıyoruz? Renklendirmiyoruz.
Bunun dışında oluşturduğumuz modelle ilgili yapabileceklerimiz, e, biz malzeme de atayabiliriz. Bunun için bakın sol tarafa geliyorum. Şunu önce bir malzemeyi kaldır diyeyim. Daha önce bir malzeme atanmış. Şu anda malzeme belirli değil diyor. Yani yapmış olduğumuz e, tasarım. Bir saniye şuradan da tekrar bir kontrol edeyim. Hepsini tek bir gövde olarak görsün. Malzeme belirli değil diyor. Sol kısımda tasarım ağacında. Malzemenin üzerine sağ tıkladım. Malzemeyi düzenle dedim. Karşımıza bakın. Alüminyum, bakır, demir, çelik gibi farklı malzemeler çıkıyor. Örneğin buradan ne seçelim? Herhangi bir alüminyum alaşımını seçelim. Seçtik. Bunun tüm özellikleri burada görülüyor. Uygula dedik. Artık bizim oluşturmuş olduğumuz bu parçaya seçtiğimiz malzeme atanmış oldu. Yani e, biz bununla ilgili kütlesel vesaire kontrolleri buradan yapabiliriz. Onun için de hesapla kısmına girmemiz gerekiyor. Unsurlar veya çizimin üzerine sağ tıkladım. Açılan pencereden hesaplayı aktif hale getirdim. Hesapla menüsüne geldiğimde örneğin kütle özellikleri diyor. Kütle özelliklerine tıkladım. Bakın bizim malzememiz kaç gram, işte hacmi nedir, yüzey alanı nedir? Bunların hepsi bizim karşımıza çıkmış oldu part bir için. Buradan ölçüm kısmına geldim. Yine kullanacağımız bir başka komut, işimize yarayacak bir başka komut. Ölçüme geldim. Örneğin şuradaki mesafeyi görmek istiyorum. Şu noktayla şu nokta arası. İki noktaya tıklayıp buradaki ölçümü gerçekleştirebilirim. Birinci nokta. Bakın o birinci noktanın koordinatları çıktı. İkinci nokta, iki nokta arasındaki mesafe elli milimetre. Veya buradaki dairenin çapına bakmak istiyorum. Çapı bize veriyor, merkezini gösteriyor. Şu noktadan şu noktaya çapraz bir ölçüm yapmak istiyorum. Bakın uzaklığı bize verdi. Alan ölçmek istiyorum. Şu alana tıkladım. Alan neymiş? yüz seksen altı nokta kırk sekiz milimetre kare. Aynı şekilde şuradaki alanı görmek istiyorum. Yine alanı ve çevreyi bizim için verdi.
Yan yüzeyine tıkladım. Bakın silindirin yan yüzeyinin yine alan özellikleri, çap çevre özellikleri bizim için hesaplanmış oldu. Yani e, biz çizimimizi renklendirebiliyoruz, parçamızı renklendirebiliyoruz. E, bu parçaya malzeme atayıp onun farklı özelliklerine bakabiliyoruz. Veya üç boyutlu bir çizimde yine ölçümler yapabiliyoruz.